Oraya girdi. Asmo'dan bir wallbang geldi. Twink'ten iki skor. Twink. İki oyuncu birden vurdu. Twink üçüncü oyuncuyu da vurmayı başardı. Twink. İnanılmaz işler yapıyor. Dördüncüyü de vurabilecek mi? Lacazette orada. Lacazette'den bir skor. Twink. Etrafını dördüncü oyuncunun tek atabilecek mi? Twink? Hayır, olmadı. Yerli orada kısadan geliyorlar. Uzundan geliyorlar. Her yerden geliyorlar. Çok iyi headshot. İki tane Laymate. Harika bir double kill. Laymate ipe dizdi rakiplerini orada. Absent Emiliano karşılıklı takaslar. Martinez'den de bir skor geldi. Plant'te bir oyuncu var. Hak Marino. Sislerin içine gömdü kendini. Şimdi Kronos var orada. Kronos'u da vurmayı başardı. Explos'u da vurmayı başardı Hak Marino. Harika üç skor Hak Marino'dan. Plan B dokuz üç ona geçti. Ro'yu da düşürmeyi başardı. Vialli üçüncü oyuncuyu da düşürebilecek mi? Birebir kaldılar şu anda. Çok kritik bir an. Rovex mi? Vialli mi? Bakalım kim galip çıkacak. kırk üç sağlığı kaldı. Vialli! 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 Sen gerçek misin? Harika vuruş Vialli. Inevitable rakibini vuruyor. Inevitable bir rakibini daha vurdu. Explose'u da vurmayı başardı Inevitable. Bu nasıl bir pindat mübarek. Harika oyunlar. Inevitable günün yıldızlarından. Bombasını da izlettiriyor.